Geçmeyin artık. Sabahtan beri şanssızlık yakamı bırakmıyor. Sınıfta derin bir sessizlik vardı. Öğretmen tahtada kollarını bağlamış, gözlerini kısarak bize bakıyordu.
Evet arkadaşlar, bugün yapacağım sözlüğe kim çalıştı? Geçen hafta size sözlü yapacağımı söylemiştim. Hmm, demek kimse kalkmak istemiyor. O zaman ben içinizden birini seçeceğim.
Kanka kesin seni kaldıracak.
Hazır ol kardeşim. Kesin öğretmen seni seçecek.
Saçmalamayın ya. Sınıfta otuz kişi var. Neden ben olayım?
Tarkan, sesin buraya kadar geliyor. Hemen ayağa kalk ve cevap ver.
Öğretmenim, ben konuşmuyordum. Siz yanlış duymuş olmalısınız.
Ben kimin konuştuğunu çok iyi biliyorum. Sözlü için seni seçtim. Hemen verdiğim ödev konusunu anlat.
Bütün sınıf bana döndü. Murat ve Teoman gülmemek için kendini zor tutuyordu. Bense umutsuzluk içinde başımı eğip yere baktım. Ağzımdan tek bir kelime çıkmadı. Dersten sonra koridorda Murat ve Teoman gülüyor. Bense sinirden köpürüyordum. Sizin yüzünüzden öğretmen beni kaldırdı ve sözlüden kötü not aldım diye bağırdım. Kanka biz ne yaptık ki?